Sende çözemediğim bir şey var.
Cebimde çengel bulmaca vardı çözülmemiş. Bu olabilir mi?
Ama öyle tatlı tatlı espriler yaparsan seni yerim yerim yerim.
Hayda. Ama beni yersen dişlerin çürür, ben çok şekerimdir.
O zaman ben de seni kırtık kırtık yerim.
<laughs> Zaten doktorlar da hep öyle önerir. Kırtık kırtık sık sık yiyin derler beni.
Aa!
<laughs>
Vay be. Mustafa 3'e 5'e bakmadan yürüyor ha.
Oturun.
Bırak bari çocuk mutlu olsun lan.
Buyurun, buyurun, buyurun. Çengel bulmacamı cebime koyuyorum.
Aa!
Aa.
Enteresan.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Ne oluyor lan burada?
Eyvah abilerim.
Eyvah basıldık.
Aa.
Ulan siz burada bizim bacılarımızla benim haberim olmadan haşna ve fişna. Ben galiba sizi öldüreceğim.
Şşş, bir dakika. Ağır ol kardeşim. Öyle aşna fişna öyle durumlar yok burada. Hanımefendilere yardım ettik, dağılacağız birazdan. O kadar.
Bu ne biçim yardım lan? Ben galiba sizi geberteceğim.
Dur Bahadır kardeşim dur. Şiddet bir çözüm değil.
Ha, bu yaşlı olan daha akıllı gibi geliyor. Lanı yazdım kenara, unutmadım. Ha ama şiddet derseniz ona da gireriz, o ayrı.
Şiddete gerek yok. Dostça çözelim bu işi. Evlendirelim sizi. 3'e 3.
<laughs> Komik lan. Vallahi komik. Palyaçolar komik diyorlardı, inanmıyordum. Vallahi komik ha.
Eyvah ben hiç hazır değildim. Panik oldum ya.
Ya ben de gerçekten acayip mutlu oldum şu an. Çok heyecanlandım. Tamam tamam. Okey tamam.
Ne okey tamam ya?
Kabul ediyorum.
Neyi kabul ediyorsun? Ben evlenmiyorum.
Şimdi bana bakın beyler. Böyle evlilik mevlilik gibi anten kunten fikirleri kızların aklına sokup gaza getirmeyin. Benim de canımı sıkmayın. O burunlarınızı ıstırır koparırım sizin ha.
Sen ne diyorsun lan? Ulan ben seni var ya, yakarım birader, yakarım seni.
Ne yapacaksın lan? Bizi mi ıslatacaksın? Düdük.
Hele şuna bir bak bakayım.
Ne oluyor lan Fikri?
Asit sıktı lan.
Oğlum bayağı asit çiçek eridi lan. Direkten döndük oğlum resmen.
Abim nasıl direkten döner biliyor musun? Final maçında dakika 90'da direkten dönen top gibi direkten döner benim abim. Direkt dansı yapan direkt dansçısı gibi böyle direkte döner benim abim benim.
Sence şu an zamanlama doğru mu Mustafa?
Kusura bakmayın ama zorla güzellik olmaz efendim.
Yani efendim özür diliyorum ama siz kardeşlerinizden daha güzelsiniz ya.
Yani evet gerçekten hiç biz böyle bir şey düşünmedik. Zaten hanımefendiler bizim tipimiz değil abi. Zaten bunlar birilerinin tipi mi onu da bilmiyorum, emin değilim yani.
Abi lütfen kendi adına konuş. Biz Naime Hanım'la belli bir yola girdik.
Ben yoldan çıktım bile.
Ben de çıktım ama yol o kadar karanlıktı ki o güzel gözlerin aydınlattı yollarımı.
Ne oluyor lan?
Gayet güzel oluyor. Gayet güzel oluyor. Harika tamam. Bu ikisi tamam. Bunlar evlenir Bahadır tamam.
Eyvallah abi.
Eyvallah kardeşim. Bunlar da hemen kıyarız bir nikah. Ben büyük abileri olarak üçünü de verdim gitti.
Ya ama şimdi böyle istemeden vermek biraz kaktırmak gibi oluyor yani. Beyefendi siz biraz makul birine benziyorsunuz ama bayağı kumpas bu yani.
Peki yaşadıklarımız ne olacak Hüseyin Bey?
Ablacığım ne yaşadık biz seninle affedersin?
Aa, sırf beni etkilemek için buzdolabını 5 kat yukarı taşıdı ya. Kim böyle bir şeyi bedelsiz yapar ki?
Hayır ben seni önceden görmüş olsam senin için kırlent bile taşımazdım da. Fikri önden kardeşinizi gösterip ardından sizi çaktığı için bilemiyorum şu an.
Ben ne yapayım lan? Ben de mağdurum.
Allah Allah. Oysa ki biz üç kardeş Jale'den daha güzel buluruz kendimizi.
Ablacığım ama insan da biraz bilir kendini ya. Ya beyefendi kusura bakmayın da biz kardeşlerimizle evlenemeyiz ya.
Ben de, ben de.
Bak kardeşim. Anlayacağın şekilde söyleyeyim. Biz var ya biz.
Evet.
Balon mafyasıyız.
Yani?
İstanbul'a ve bütün Marmara bölgesine, düğünleri, sünnetlere, her şeye, her yere, partilere biz kardeşime balon şişiririz.
Muhakkak.
Ya abi benim anlamadığım bir şey var. Şimdi balon mafyası nasıl bir şey oluyor? Yani mesela seçtiğimiz balonu o rengi mi vermiyorsunuz mesela? He?
Oğlum adam asit sıktı az önce. Ağzın kopsun Mustafa, bir ciddiye al. Ben de zorlanıyorum ama ciddiye almak zorundayız oğlum. Hı.
Mizahınız bittiyse oturun.
Evet.
Otur otur. Kızlar, siz de evlilik için hazırlara bakalım.
Tamam abi. Gelinlikler hazır zaten.
Hadi gelin.
Biliyorum kızım. Hadi.
Şu benimkinin güzelliğine bakar mısın ya?
Oğlum gelinlikler, melinlikler hazır. Bildiğin tezgah lan bu. Nasıl bir tezgah soktun bizi?
Ben ne yapayım ya?
Allah senden razı olsun. Bizi dünya evine soktun Fikrişim.
Hadi oturma.
Olur.
İçeriden kompresörü getir.
Tamam.
Arkadaşlarla biraz balon şişireceğiz.
Uç getireyim mi onu?
Kalın uç yap. Kalın uç getir.
Kalın uç.
Yedekli yap.
Ben de aldım.
Evet, yani yardımcı olalım biz de. İşiniz hızlı bitsin. Balonlar nerede?
Burada işte 3 tane balon. 1, 2, 3 balon.
Abi, sorma sahip bir şey öğrenmek istiyorum da.
Hah.
İnsan şişer mi?
Ben de onu merak ediyorum işte.
<laughs> Nasıl böyle kompresörü ağız yoluyla öyle şişirmek gibisin hemen?
Ağızda bir seçenekmiş.
Eğer seçebiliyorsak ben ağız diyorum.
Abim nasıl şişer biliyor musun? 6 saat spor yapmış adamın ayağı gibi şişer. Nohut pilav yemiş adamın midesi gibi şişer benim abim benim.
Aferin abine.
Sağ ol.
Madem bu kadar güzel şişebiliyor, onu iyice bir şişiririz.
Oh çok güzel.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.